Merhaba kader mahkumları, ben Cıvvan Gülseren. Yeni bir videoya hoş geldiniz. Bu videomuzda zeka geliştiren, beynimizi birkaç level atlatacak birkaç tane oyun tarzı uygulama göstermek istiyorum. Siz de bu uygulamalarla pratik zekanızı, hızlı düşünme ve analitik düşünme kabiliyetlerinizi geliştirebilirsiniz. Uzun zamandır yoktum, tekrar geldim. İyi niyet mesajlarını atan herkese çok teşekkür ederim. Allah hepinizden razı olsun. Hemen videomuza geçelim, bakalım bu uygulamalar nelermiş, nasıl kullanılıyormuş, neye yarıyormuş. Videoda görüşürüz kader mahkumları. Uygulamamızın adı Maze Işık Yolu, yani labirent. Uygulamaların linklerini açıklama kısmında bulabilirsiniz. Hemen girelim bakalım nasıl bir şeymiş bu uygulamamız. Gördüğünüz gibi belli bir yol var. Farklı seviyeler ve farklı kademeler var. Play tuşuna basıp, basıp başlatabiliyoruz. Gördüğünüz gibi şuradan şunun üzerine tıklıyoruz. Yolu şu şekilde çiziyoruz ve bu labirentten çıkmaya çalışıyoruz. Şöyle geldik. Şöyle bakın çıkamadık. Geri geliyoruz. Yani bir nevi bir bulmaca, labirentten çıkma oyunu gibi bir oyun. Gayet güzel, sadece kontrolü biraz zor, alışmak gerekiyor az bir şey. Şöyle çekip sonuca ulaştığımızda yeni level'a geçebiliyoruz. Şöyle inelim, şöyle gelelim, şöyle gelelim. Gelemedik, bakalım. Çok uzayacak. Benim beynim bu aralar zaten yeterince dolu. O yüzden siz e, berrak <laughs> beyninizle, zihninizle bu oyunu oynayabilirsiniz. Gayet güzel. Zamanınızı güzel bir şekilde geçirip beyin jimnastiği bu oyunla yapabilirsiniz. Hemen diğer uygulamamıza, diğer oyunumuza geçelim. Diğer uygulamamız Lumosity. Umarım doğru söylüyorumdur. Bunda farklı kademeler, farklı şeyler var. Bakın oyun versiyonu var. Buradan girip bir sürü oyun var. Buradan seçebiliyoruz. Premium'da var. Normal parasız içerikler de var. Hangisini isterseniz onları seçip oynayabilirsiniz. Ana sayfaya gelelim. Buradan bakalım bize bir test yapmamızı istiyor. Eşleştirme testi yapacakmışız. Speed, hız testi. Bu sembolü hatırladın mı diyor. Evet. Önceki sembol bu değildi. Önceki sembol buydu. Önceki sembol buydu. Değildi. Değildi. Buydu. Değildi. Değildi. Buydu. Buydu. Ve bitti. Gördüğünüz gibi ne kadar hızlı yaparsanız o kadar puan alıyorsunuz. Burada çeşitli bir sürü oyun var. Hemen geri gelelim, bir çıkalım, ana sayfamıza bakalım. Burada sizin öncelikle seviyenizi belirlemek için birkaç çeşit oyun sunuyor sizlere. Daha sonra buradan işte sizin problem çözme kabiliyetinize göre işte ortalama, hafıza, işte esneklik gibi şeylere, verileri burada size gösteriyor ve oyun bölümünde de bir sürü oyun var. Artık kırktan fazla oyun için premium'u açılıyor. Premium olmadan da oynayabiliyorsunuz. Şuradan devam ederek bu da gayet güzel bir uygulama. Bunun da linkini açıklama kısmında bulmuş olacaksınız. Bu uygulamamızın adı da Two Dots, yani iki nokta. Play'e basalım. İsterseniz Facebook'la vesaire giriş yapıp ilerlemenizi kaydedebilirsiniz. Telefon vesaire değiştirdiğinizde bir problem olmaz. Oradan yapabilirsiniz. Buradan iki noktayı birleştir diyor. Zaten geldiğiniz gibi size gösteriyor. Daha sonra bunun seviyeleri olacaktır. Şu şekilde noktaları birleştiriyoruz. Daha sonra şu şekilde şöyle ve şöyle noktaları birleştiriyoruz.
Güzel diyor, devam edelim diyor. Şimdi on beş tane, hepsinden on beş tane ve yirmi tane hareket hakkımız varmış. Şu şekilde yaptık. Şöyle yaptık. Sarıları şöyle alalım. Daha sonra şunları şöyle alalım. Bakalım bitirebilecek miyiz? Kırmızıdan dört tanemiz kalmış. üç tanesi şöyle gitsin. Diagonal olmuyormuş. Evet, az önce bize söylemişti. Pardon. Şu şekilde alalım. Şöyle alalım. Şöyle buraya gelemiyoruz. Şuradan şöyle alalım. Gayet güzel. Biraz daha zorlaşacaktır. Şu an ben her ne kadar bunu bile yapamasam da on bir hamlem kalmış. Şunları bir alalım şuradan ki kırmızılar gelsin. üç kırmızımızı daha aldık. Bir kırmızımız kaldı. Şunu şöyle yapalım. Şöyle yaptık mı geldi. Gördüğünüz gibi bitirdik. Bunun level'ları gitgide büyük ihtimal zorlaşacaktır gördüğünüz gibi. Kalan hamlelerden de size puanlar veriyor. Gayet güzel. Bakalım biz diğer level'da bize ne gösterecek. Bu tarz oyunları ben seviyorum. Hem e, güzel zaman geçiriyorsunuz hem de e, farklı beyin noktalarınızı çalıştırabilirsiniz ki gerçekten zaten onlar için tasarlanmış oyunlar. İleri diyelim. Bakalım bize ne çıkaracakmış. İşte eating a cheesecake. Bir cheesecake falan filan işte öyle. Bakın burada da güzel bir level sistemi var. Let's go diyelim. Bakın bu sefer yeşil de araya girdi. otuz hamle hakkımız varmış. on beş yeşil, on beş sarı, on beş kırmızı, on beş mor varmış. Bunları bitirmeye çalışacağız. Aynı az önceki oyundaki gibi. Bence gayet güzel olmuş oyunun teması, işlenişi vesaire. E, minimal bir tasarımı var. Gayet iyi. Biz diğer uygulamamıza, diğer oyunumuza geçelim. Diğer uygulamamız da Not Not. Bunda da bir adamımız var, bir küp var. Hangi tarafa gitmemiz gerektiğini söylüyor. Biz o tarafa zamanında gitmeye çalışıyoruz. Gayet e, hızlı çalışması gereken bir beyniniz olması gerekiyor. Ya da yavaş yavaş hızlandırıyoruz. Bakın şöyle basalım. Şimdi bize sadece ileri geri sağ sol yapıyoruz. Küpü çeviriyoruz. Bu adamın düşmemesini sağlamamız gerekiyor. Bakın yukarı kaydır diyoruz. Üste kaydırmamız gerekiyormuş. Ben küpü kaydırıyoruz sandım. Pardon. Şuraya geldi. Yukarı yanlış diyor. Bakın yukarı diyor. Up. İşte İngilizce bilmemenin zararları. Daha sonra aşağı, left, right, left, aşağı, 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 tekrar aşağı, aşağı gide gide bir hal oldu. Sağ. Gördüğünüz gibi işte tebrik etti. Bir kilit açtı. Bu oyun da bu şekilde yeni level'a bu şekilde geçmiş olabiliyoruz. Gördüğünüz gibi başarı kilidi açıldı. yirmi tane adım varmış. Bu da normal zorluktaymış. Öyle diyor. Şimdi yukarı doğru geldik. Bakın. Not up diyor. Yani yukarı değil. Bakın böyle fırlamalıklar da yapabiliyor. Not down yani aşağı değil. Aşağı, yukarı, yukarı, Not down yukarı. Yukarı. İşte kafa karışıyor bir süre sonra hızlı düşündükçe. Bu da bizim beynimizi yeterince hızlı kullanmadığımız anlamına geliyor. Gördüğünüz gibi yanlış yaptım. Ama atmıyor beni oyundan, atıyor. Atıyormuş, özür dilerim. Gördüğünüz gibi bu oyun da böyle oynadı. Not not. Alright. İşte bu oyunda bu şekilde oynayabilirsiniz. Yüksek skorunuzu yorumlara yazabilirsiniz. Beni geçersiniz büyük ihtimal. Bekliyorum. Diğer uygulamamız Skills. Burada da tek ve çok oyunculu şeyler var. Renk körü modu da varmış. Güzel bir e, şey olmuş uygulama adına. Gayet herkesin düşündüklerini gösteriyorlar. Tek oyunculu diyelim. Burada gördüğünüz gibi başla diyor. Burada doğru cevabı seç. Mora dokun diyor. Maviye dokun diyor. Ama yeşil yazmış. Bakın fırlamalık yapıyor. Kahverengi diyor. Siyah diyor ama kırmızı yazmış. Doğru cevabı seç diyor. Mor butona dokunma. Tamam, dokunmayayım. Kahverengi butona dokun. Dokundum. Siyah butona dokunma. Dokunmadım. Yeşil butona dokunma. Dokunmadım. Yeşil butona dokunma. Dokunmadım. Siyah butona dokunma. Tamam. Gördüğünüz gibi bu şekilde farklı farklı level'ları var bunun da. Mesela ana menüye geri gelelim. Gördüğünüz gibi farklı oyunlar da var. Yalnız siz level atladıkça, örneğin bunda da benzer şeyleri gösteriyor. yedilerin arasında bir, sıfırların arasında o gibi. Burada da daha farklı bir matematiksel işlem var. Gördüğünüz gibi gitgide oyunlarımız açılıyor. Siz yıldız topladıkça oyunun son level'larına kadar gelebiliyorsunuz ki gayet bir sürü oyun var burada. Uygulama gerçekten güzel bir uygulama. Zamanınızı hem güzel geçirip hem de beyninizi çalıştırıp beyninizdeki karıncaları hareketlendirebilirsiniz. Bu oyunumuz da, bu uygulamamız da bu şekildeydi. Bir diğerine bakalım. Bu da benim temasını çok beğendiğim enerji oyunu. Bunda da belli bir Wi-Fi var veya ışık var. Elektrik bağlantılarını yan yana getirerek bu Wi-Fi'yi çalıştırıp ya da ışığı yakıp oyundaki level'ı geçebiliyoruz. Tasarımı çok güzel olduğu için ve e, konumuza uygun olduğu için bunu da göstermek istedim. Açılsın hemen bir bakalım nasılmış. Gördüğünüz gibi ben biraz oynadım bunu. Farklı zor level'lara gelmişiz. Buradan ilk level'lar daha kolay. Bakın buradan gördüğünüz gibi basarak şöyle çeviriyoruz. Farklı noktaları birleştirerek enerjimizi oluşturmaya çalışıyoruz ki gerçekten bunlar artık biraz zor olmuş sanırım. Şunu şöyle çevirirsek, şunu şöyle çeviririz. Şöyle çeviririz. Çeviremeyiz. Bu burada kaldı. Şunu da şöyle. Gördüğünüz gibi Wi-Fi'leri ve ışıkları yaktık. kırk beşinci bölümü geçtik. Efe, e, ekran çok güzel. Yani tasarımını çok güzel yapmışlar. Bu oyunumuz da bu şekildeydi. Bunun da linkini açıklama kısmına bırakacağım. Dilerseniz fotoğraf çekebilirsiniz. Veya bakın diyor işte bize puan verin. İki tutkulu geliştirici tarafından girip dilerseniz puan da verebilirsiniz. Bakın burada da farklı zikzak şeklinde yapmış. Bunları çeviremiyoruz bu arada. Bu enerjileri, Wi-Fi'leri bazılarını izin vermiyor çevirmemizi. Şu şekilde bunları oynatarak yapmaya çalışacağız. Gördüğünüz gibi yani Düzgün görünüyor ama e, biraz kazık gibi bu bölüm. Ben videodan sonra bu bölüme de bir göz atarım. Videomuz bu kadardı. Umarım hoşunuza gitmiştir, işinize yaramıştır. Siz de zamanınızı biraz daha güzel, biraz daha sakin geçirmek isterseniz bu tarz uygulamalara göz atabilirsiniz. Hem de beyninizi gerçekten farklı biçimlerde çalıştırmaya yarayan uygulamalar, hızlı düşünme, analitik düşünme, çözüm odaklı düşünme gibi noktalarınızı geliştirebilirsiniz bu şekilde. Eksik bir yanınız olduğunu söylemiyorum ama her beyin gelişmeye ihtiyaç duyar. Çünkü beyin öyle bir organ ki zaten hepiniz beynin önemini biliyorsunuz. Beynimizi kullanmamız, çalıştırmamız gerek ki dışarıdaki farklı kişilerden bir farkımız olsun. Videomuz bu kadardı. Umarım hoşunuza gitmiş, işinize yaramıştır. Bir dahaki video ne olsun? Yorumlara yazabilirsiniz. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın kader mahkumları.